Zeynep.
Her zaman bilir ne zaman keyfimizi kaçıracağını.
Açmıyorum.
Yok yok aç. Ne yumurtlayacak çok merak ettim.
Peki. Sen istedin bunu. Alo.
Merhaba Halil.
Merhaba.
Şirkette misin?
Yok. Evdeyim.
Mithat gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum. Bavulunu alıp çıkmış evden.
İyi, ne yapayım ya? Güle güle gitsin nereye gittiyse.
Peki. Birazdan şirkette olacağım. Oturup şu hesap kitap işine bakalım. Kaçta geliyorsun?
Vallahi bugün gelmeyeceğim. Menekşe tatili bugün. Evdeyim.
Aman ne romantik.
Başka bir şey var mı?
Hayır. Sana iyi tatiller.
Sağ ol, sağ ol.
Ne diyor?
Mithat yokmuş ortalarda da onu söylüyor.
Ee?
İlgilenmiyorum. Şu anda aklımda koca bir omletten başka bir şey yok. <laughs> Ama çok acıktım.
Bu sefer omleti ben hazırlayacağım. Stres istemiyorum.
Boş ver, hava güzel. Sahile inelim. Hava alırız, dolaşırız, ha? Tekne kiralarız ha? Ne dersin?
Olur. Hazırlanayım. Çıkmışken pastaneye de uğrar mıyız?
Allah Allah. Bugün iş yok dedim ya sana.
Tamam.
Daha önce de pastanede mi çalışıyordun?
Evet ama Viyana'daydım ben orada.
Hadi ya. Biz de Berlin'den geldik.
Biliyorum, Menekşe Hanım söylemişti.
Wie lange hast du dort gelebt?
Zwölf Jahre.
Baya baya. Neden döndün?
Boşandım, döndüm.
Hmm.
O kaldı. Evlendi yine.
Sen evlenmedin.
Mm-mm.
Hayırlısı.
Yine Zeynep'tir.
Yok değil. Alo.
Merhaba Halil. Haber ver dediğin için arıyorum. Şimdi getirdiler adli tıbba.
Anladım. Bu numaralı yırtamaz. Çekecek cezasını değil mi?
Akli dengesi yerinde değil diye rapor çıkarsa cezai ehliyeti olmadığı için tedavi görür. Hapishanede yatmaz.
Ama çıkamaz yine de.
Evet, uzunca bir süre.
Tamam, teşekkürler.
Anne! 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 Ya git hırsını başka türlü al ya. Kahvaltı ediyoruz burada.
Hadi hadi bir an önce ye de kalk. İşin yok mu senin?
Ya. Bir şey demedim. Tamam, tamam.
Heh.
Hayret bir şey ya.
Al su iç.
İçmem hiçbir şey.
İç dedim. İç kız.
Yapmayın. Ne olur yine bulaştırmayın beni pisliğe.
Sen temizlendin mi zannediyorsun? He? İstanbul'un yarısı senin yatağından geçti be. Ver. İç şunu da.
Gidiyor musun? Hadi git oğlum.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Siz beni bir an önce evden kışkışlamaya çalışıyorsunuz.
Aa, rahat rahat iş yapalım diye.
Alo? Abi ne haber? Bilmem. Yengem nereye gitti? Telefonu kapalıymış.
İşlemler için gittiydi ama.
Ha. Abi işlemleri halletmek için gitmiş. Resmi daireye kapatmıştır. Açar şimdi. Sen ne yapıyorsun dünden beri? İyi tamam. Tamam oldu abi. Tamam tamam abi çöz. Hadi görüşürüz. Söyleyin bakalım ne oluyor?
Aa, bir şey olduğu yok vallahi.
Yemin etme. Söyle Süheyla. Saklama, daha kötü.
Ya ne saklıyorsunuz ya? Bir şey mi oldu? Ya anne söylesene.
Ben, ben başıma gelecekleri biliyordum. Yaktı işte başınızı, yaktı.
Anne.
Hadi kızım sen oyna hadi. Ben dün bunun odasına bir girdim.
Ee?
Arabayla gitmeyelim, yürüyelim.
Olur. Hadi bakalım.
Bakma öyle, utanıyorum.
Benden mi utanıyorsun? Benden.
<laughs>
Hmm.
Kadir, Kadir gel buraya.
Ya bırak ya.